Merhaba sevgili arkadaşlar. Bana en çok sorduğunuz sorulardan biri bu temettüler, temettü verimliliği, temettü emekliliği. Tabii şimdi böyle ilk duyduğunuzda temettü kulağa çok hoş geliyor. Düşünsenize paranızı yatırıyorsunuz bir kere, o size ömür boyu sürekli olarak para kazandırıyor. Şimdi bu temettü işinin iyi yanları da var, kötü yanları da var. Bugün biraz bunu inceleyelim istiyorum. Şimdi temettü bir kere nasıl ortaya çıkar? Önce onu konuşalım. Şimdi bir firma bir yıl boyunca işte bütün işlemlerini tamamladı. Bütün bilançolarına bu bilgiler girdi. Belirli bir ciro oluştu. Bu cirodan işte şirketin bazı masrafları, yani giderleri var, bunları düştü. Vergileri var, bunları düştü. Elinde bir net kar kaldı. Şimdi bu kar yıl sonunda şirketin elinde kalan bu rakam CEO'lar tarafından değerlendirilir. Şimdi biz bu rakamla ne yapalım? Bu karı ne yapalım? Burada iki yol var. Ya bu rakamı gidecek, ortaklara dağıtacak, yani paylaşacaklar, ya da şirkete bırakacak. Şirketin gelişmesi ve büyümesi için işte gerekli yatırımlar yapılacak. İki tane yol var. Tümünü dağıtma kararı da alabilir, tümünü şirkette bırakma kararı da alabilir. Bir üçüncü karar vardır. Der ki bir kısmını dağıtayım. Yani şirket ortaklarımın da gönlü olsun, hissedarlarımın da gönlü olsun. Bir kısmını da şirkette bırakayım ki artık tesisimi büyütürüm, yatırım mı yaparım, yeni lansman ürün mü çıkarırım, yeni bir kadro mu oluştururum. Yani şirket için, verimlilik için, büyümesi için gerekli yatırımlar yapabileyim. Bir kere her şirket temettü ödemesi yapmaz. Eğer bunu bildirdiyse yapacağım diye o şirketler yapar. Ha, temettü ödemesi yapmayan şirket yanlış mı yapıyordur? Hayır, böyle bir şey yok. O da şirketin kendi hisse değerini arttıracak çalışmalar yapar ve belki temettüden daha fazla para size kazandırabilir. Özellikle teknoloji şirketlerinde Ar-Ge alanları çok ağır olduğu için ve çok maliyetli olduğu için biz genelde teknoloji şirketlerinin mesela temettü ödemesi yapmasını beklemeyiz. Genelde daha sanayi üretimi ağırlıklı şirketler ya da işte standart tip üretim yapan şirketler, yani artık Ar-Ge gelişiminin daha sınırlı olduğu şirketler temettü ödemelerine daha sıcak bakarlar. Bu temettü ödemeleri de onların aslında bize ne kadar istikrarlı olduklarını gösterir. Bunlar da kendi içlerinde üçe ayrılırlar. Düşük temettü ödeyenler, orta ölçekte temettü ödeyenler ve yüksek temettü ödeyenler olarak. Tabii hepimiz yüksek temettüyü görünce heh tamam temettüleri karşılaştırırız, en yüksek olana hemen yatırımımızı yaparız gibi bir kısa yol bulduysanız yanlış yoldasınız. Finansta öyle hiçbir şey tek tik atarak olmuyor. Çünkü temettü vermek demek şu demek: ben büyümeden feragat ediyorum demek.
Şöyle düşün, bir hissenin kendi değeri var, bir de yanında dağıttığı küçük küçük temettüleri var. Zaman gelir, bu temettüleri verdiği için o hisse değerleri daralır. Çünkü niye? Zaman içerisinde yeterli yatırımı kendi şirketine yapmadığı için o istediği karlı verimliliği sürdüremez. Sürdüremediğinde de öncelikle hissenin kendi değeri düşer, sonra karlılık düştüğü için küçük küçük dağıttığı temettü verimleri de düşer. Yani temettü dağıtımı da düşer. Dediğim gibi size ödüyorsa kendine kalmıyor. Bir de şöyle, diyelim size temettü ödedi, o hissenin fiyatı düştü. Kümülatifte bakıyorsunuz kazançlarınıza daha fazla kaybetmişsiniz. Bu ihtimal de çok mümkün. Siz temettü alıyorum diye o şirkete para ödemeye devam edersiniz. Ama şirket içsel değerden küçülür ve sizin aslında lot değeriniz düşer. Dediğim gibi size ödüyorsa kendine ödemiyor. Yani şirketin büyümesinden feragat ediyor. O yüzden bu internette anlatıldığı gibi işte temettü emekliliği, harika yatır, o sana ödesin, çocuğunu ödesin, şunu ödesin. Maalesef bu tarz dünyalar çok istisnai dünyalar ve gerçek yatırım dünyasında bu tarz düşünceler çok da yaygın değil arkadaşlar. Burada yapacağınız şey aslında bir şirketin temettü ödeyip ödemediğine bakmayın. Burada yapacağınız şey o şirketin içsel değerine bakın. Eğer şirket gerçekten değerli bir şirketse size temettü ödese de ödemese de kümülatifte, yani bir birikimde zaten size ciddi paralar kazandıracak. Bakacağınız tek odak noktası bu olmalı. Eğer tabii baktığınız şirket çok iyi, hisse getirileri yüksek, bir kısmını da gerçekten büyümesine yatırımını yapıyor, güzel finansmanlar buluyor ve şirket kendini zaten büyütüyor. Onun yanında da temettü verimliliği çok iyiyse tabii havada kapın. Yani o ayrı bir mesele. Çünkü orada hem temettüden kazanıyorsunuz hem zaten hisse değeri çok yükseldiği için şirketten de kazanıyorsunuz. Belirtmeye çalıştığım, üstünü sarıyla çizdiğim nokta şu. Sırf temettüsü yüksek diye bir şirkete yatırım yapılmaz. Önemli olan şirketin kendi içsel değeridir. Şirkete yatırım yapılır. Eğer temettü veriyorsa da ve bu büyümesini çok fazla engellemiyorsa da, yani hisse değerleri yine yükseliyorsa da oh, başımızın üstünde o şirketin fazlasıyla yeri var. Ben ayrıca yüksek temettü verdiğinde şuna da çok bakarım. Acaba bu temettüyü vermesinin nedeni benim ona para vermemi devam ettirmek mi? Yani benim ona finansman sağlamamı devam ettirmek mi? Acaba tek amacı daha fazla yatırımcı çekmek mi? Benden daha fazla para toplamak mı? Böylece hisse fiyatını spekülatif bir şekilde büyütmek mi? Diyorum ya, değere odaklanmak zorundayız. Çünkü eğer temettüye odaklanırsak bizim gibi yüksek temettüye odaklanan kişiler gider o hisseye yatırım yaparlar. Şirketin içi istediği gibi değildir, daha fostur. Ne yapar? Sana temettü ödüyorum diye senin paranı çeker. Sonra şirket sel olarak zaten kötü durumdadır. İyice kötüleşir, hisse değeri biter. Ne olur? Olan senin verdiğin finansmana, paraya olur. O yüzden de bir şirketin bilançosunu okumadan, nakit akışlarını görmeden, şirketin yönetim sistemini anlamadan, yani şirketle özdeşleşmeden hisse yatırımı yapılamaz. İstediği kadar yüksek temettü versin. Bu size hiçbir şey ifade etmez. Bu nedenle biz yatırımcılar şuna bakarız. 1. Temettülerin kardan ne kadar pay aldığına dikkat edin. Eğer sürdürülebilir bir temettü politikası istiyorsanız bu %40 ile %60 arasında olmalıdır. Bunun üstü çok aşırı kar payına girer. Ve bu aslında sırf temettü ödeyebilmek için şirketin dışarıdan borçlandığını ve asıl olması gereken ana faaliyetler konusunda kısıntıya gittiğini gösterir. Bu da sizin asıl önemli olan lot değerinizi, hisse değerinizi belirli bir vade sonunda iyice düşürür. Yani kümülatifte yine siz kaybeden olursunuz. Ayrıca bakın, beğendiğiniz şirket temettü veriyor. Sektör ortalamalarına bakın. Bu sektör ortalamalarının da üstündeyse yine şüphelenin. Neden? Bunun iyice bir nedenini araştırın. Şirketi dediğim gibi bir yatırım yapmak demek şirketi özümsemek demek. Geçmişte bakın, ekonomik durgunluk dönemlerinde bakın. Ya bu şirket o dönemlerde ne yapmış, nasıl davranmış? Yine aynı şekilde temettü ödemesini sürdürmüş mü? Eğer sürdürmüşse bu kadar daralmaya rağmen daha istikrarlı bir şirket olduğunu bize gösterebilir. Ama o daralmalarda gerçekten bakmışsınız temettü hareketlerinde bir anormallik gördünüz, nakit akışlarında bir anormallik gördünüz. O zaman bundan da şüphelenin. Yani bu güveni sağlamak gerçekten hisse yatırımlarında çok ama çok önemli. Lütfen şirketin son bir yılda, 2 yılda olduğu kâra bakıp şirketi yorumlamayın. Kârdan önce biz yatırımcıların baktığı şey nakit akışlarıdır. Çünkü daha geçen seneye kadar enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için deliler gibi yüksek kar gösterdi şirketler. Yani bunlara bakıp da bu şirketlerin güçlü olduğunu böyle bu şekilde düşünemeyiz biz. O yüzden temettü yatırımına bakarken şu hayale girmeyin. Temettüden emekli olacağım. İşte bu temettü harika, en yüksek temettü vereni gideyim ona yatırım yapayım. Bu çok yanlış bir yaklaşım. Yatırıma bir bütün olarak bakmanız gerekiyor. Temettü sadece yatırımdan gelen getirilerin bir parçası. Evet, çok tatlı, çok güzel görünüyor. Ama bu güzellikle asıl önemli olan hissenin kendi değeri eğer olumsuz etkileniyorsa bu çok daha önemli. Çünkü kümülatifte size para kazandıracak şey o temettüler değil. O temettülerin haricinde o şirketin kendi ana değeri. Zaten ben kendi danışanlarıma da hep söylüyorum. Diyelim bir şirket size temettü mü ödedi? O temettüyü lütfen başka bir sektörde, başka bir yere yeni lot alım için kullanın ya da aynı şirkete geri yatırıp kendi oradaki lot miktarınızı yükseltin. Yani siz temettüleri eğer gider olarak kullanıyorsanız zaten otomatik olarak kendi değerinizden yiyorsunuz demektir. Peki şunu da söyleyebilirsiniz. Hani hisse yatırımı yapmıyorduk, şimdi temettü hissesi nereden çıktı gibi.
O noktada da fonlar var arkadaşlar. Yani temettü eğer seviyorsanız, temettü almak istiyorsanız orada da ben sizin yerinizde olsam bu şirketleri tek tek araştıracağıma temettü fonlarını araştırırım. Bu fonlar hem sadece temettü ödeyen şirketlere yatırım yapmıyor. Çünkü bunların hisse değer artışları gerçekten çok yüksek olamayabiliyor temettü ödeyen şirketler. Bunlar aynı anda türev ürünlere de yatırım yapıyor. Yani alternatif yatırım araçları içine çeşitlendiriyor. Ve farklı piyasa koşullarında dahi sizin daha gelirinizi arttırma eğilimindeler. Direkt temettü şirketine yatırım yapmaktansa nispeten daha düşük risk, daha öngörülebilir gelir akışı sağlarlar. Bu yüzden de dediğim gibi temettü işine giriyorsanız bu işe bir bütün olarak bakın ve birebir temettü şirketlerine yatırım yapmak yerine o noktada temettü fonlarına portföyünüzde yer verebilirsiniz.